Tarih yazdık, tarih yazdık şeref ile, şan ile. Devlet kurduk yüz binlerle, can ile. Karış karış sınır çizdik kan ile. İhanete yumruğumuz sert bizim. Bu mukaddes vatan bizim, yurt bizim. Her an fırsat kollar Türk'ün yavusu, hazır bekler tuzağıyla ahusu. Kuzey, güney, batısıyla doğusu, gecikmeden bir olmamız şart bizim. Bu mukaddes vatan bizim, yurt bizim. Tedavisi bizde olan yara var. Derdimize özümüzde çare var. Kol kırılır yen içinde töre var. Sevinç bizim, tasa bizim, dert bizim. Bu mukaddes vatan bizim, yurt bizim. İmanlıyız, bizim için zor yoktur. Alnımızda leke yoktur, kir yoktur. Safımızda, safımızda namertliğe yer yoktur. Aslımız, neslimiz yiğit, mert bizim. Bu mukaddes vatan bizim, yurt bizim. Nihatım, Nihatım ayrılık kalmasın bitsin. Şüpheler tarihe müracaat etsin. İstemeyen varsa defolsun gitsin. Türkmen bizim, Çerkez bizim, Kürt bizim. Bu mukaddes vatan bizim, yurt bizim. Bu mukaddes vatan bizim, yurt bizim.
Ağzına sağlık kardeşim ya.
Allah razı olsun. Bir Ozan Nihat destanı diyelim. <laughs> Nihat abi geçen hafta sağ olsun bunu tabii müziğiyle, kendi şivesiyle, kendi özel doğaçlamasıyla <laughs> okudu.
Nihat Hoca yapar. <laughs>
Bugün de otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Evet.
Onun vesilesiyle tekrar bu vatan için can veren, bu vatanı bize emanet eden, bugün burada program yapıyorsak tabii ki onlar sayesinde.
Hı hı. Eyvallah.
Allah'tan rahmet diliyoruz. Nihat abiye de böyle güzel bir destan için teşekkürlerimizi buradan yolluyoruz.
Eyvallah. Allah var etsin.
Amin.
Allah başımızdan eksik